Analizcinizden herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Dilan'ın elinde tuttuğu mektup kimden geldi ve mektubun içeriğinde neler yazıyor? E, mektubu Cevahir göndermiş olabilir. E, Hasan da Baran görsün diye çabalıyordu fakat Baran görmedi, Dilan gördü. Muhtemelen Fırat'la ilgili gerçekler yazıyor ve Dilan bunları öğrendikten sonra Gül'den bir teyit alacak. Yani Gül'ün de bildiğini öğrenecek. Ee, bir süre afallayacak. Fırat'ın bunu yapmış olma ihtimali bile e, Dilan'ı şaşırtacak arkadaşlar. Ancak Baran'dan bu, gezdi, e, bu gerçeği gizleyecek. <laughs> Özür dilerim, konuşamadım. Arada oluyor böyle. Bu gerçeği gizleyecek Baran'dan e, ve e, bu Fırat meselesinin aslında ne olduğuna dair Gül'le birlikte bir araştırmaya girecekler. Ucunda da Hasan'ın aslında bütün bu yaşananlardan sorumlu olduğu gerçeğiyle e, Dilan ve Gül yüzleşebilir. Burada Kudret'in de artık Hasan'la ilgili bazı gerçekleri açığa vurması gerekiyor. Çünkü gizledikçe e, iş sarpa sarıyor. Cevahir bir taraftan, Hasan bir taraftan, bir de Hasan içeriden bir hain olduğu için e, hem e, Cevahir'e bilgi veriyor, aynı zamanda da içeride kötülük yapmaya devam ediyor. Zaten gelecek bölümlerde konağı yakma girişiminde bulunabilirmiş. E, artık e, işin e, ucunu kaçıracak Hasan ve annesi, abisi. Zaten abisi umrunda değildi. Önceki sezon gördük hep beraber. Onun ölmesi için elinden geleni yapıyordu. Bence Azade de umrunda değil. Sadece hani annesi olduğu için e, bu şekilde davranıyor. Yoksa Azade'nin de başına bir şey gelmiş, gelmemiş Hasan'ın hiç umrunda değil. Fırat zaten çocuğu değil arkadaşlar. İşte e, acaba Fırat'la ilgili gerçekler yavaş yavaş gün yüzüne mi çıkacak? E, Ayten Hanım'ın yaşayıp yaşamadığına dair yorum yapan arkadaşlarım var. İşte mektuplar geldi. Ayten Karabey Vakfı'nın mektupları, hani orada yazıyordu ya Ayten Karabey diye. Acaba Ayten Karabey ölmedi mi? Senaristler bize onu mu ima ediyorlar? Bence Ayten Karabey öldü arkadaşlar. O yaşamıyor. Fakat Dilan'ın babası yaşıyor olabilir ve yeni sezonda karşımıza çıkabilir. Bir de Hasan'ın eşi e, diziye dahil olabilir. O bu sezon olacak bence ve sezon sonunda da Fırat'ın aslında Hasan'ın oğlu olmadığı gerçeğiyle yüzleşeceğiz. Hasan'ın yaptığı bütün kötülükler ortaya çıkacak. Cevahir de Hasan da bu sezon bitecek diye düşünüyorum. Yani Hasan ayrılmayacak arkadaşlar, fakat Cevahir sezon sonunda olmayacak. Hatta Sabiha'nın da e, belki yeni sezonda olup olmadığına dair farklı soru işaretleri var kafamda. Ben Kudret ve Sabiha'yı hatırlarsanız ilk bölümlerden bu yana yakıştırmıştım. Yani e, hatta Hasan'ın Sabiha'ya ilgi duyduğunu gördükten sonra acaba Sabiha Kudret Bey'e ilgi gösterince Hasan bir darbede oradan mı yer? Çünkü bence Hasan'ın Ayten Hanım'a yaptığı e, ona olan aşkından dolayıydı. Yani o Ayten Hanım'ı sevdi fakat Ayten Hanım Kudret Bey'i seçti ve Hasan bunu e, kaldıramadı. Ayten Hanım'ı da öldürdü. Ben öyle düşünüyorum. E, yani başka bir açıklaması yok. Çünkü E, hani ne yapabilirdi ki yani, ne olabilirdi başka, değil mi? E, ya ona aşık oldu ya da bir şeyini mi gördü bilmiyorum. E, Hasan önceki sezon kötü şeyler de yaptı. Konağa bazı şeyler gizledi. E, şu anda Cevahir'e Fırat'la ilgili gerçeği paylaştı Cevahir'le ama önümüzdeki bölümlerde işte konak içerisine tarihi eser falan sakladım, polisleri haber verelim, Baran'ı yakalasınlar falan diyebilir. Bir şekilde Baran'ı cezaevine tıktırmaya çalışabilir. Bakalım neler olacak. Hakikaten ben de yeni bölümleri sabırsızlıkla bekliyorum. İnşallah e, bu mektup meselesi de yine e, Dilan'ın başına bela olmasın. Ve e, bütün olaylar e, dönüp dolaşıp Dilan'ı buluyor. Dileğimiz o ki Dilan'a da bebeğine de bir şey olmaması. E, birçok yorumcumuz da neden hala Cevriye doğum yapmadı, Dilan'ın karnı burnunda, Cevriye önceden hamileydi falan diye yazmış. Hakikaten öyle, Cevriye'nin de artık doğum yapması gerekiyor. E, bir önceki videolarımdan birinden bahsetmiştim. Cevriye'nin e, doğumdan önce ölme ihtimali ya da doğurduktan sonra ölme ihtimali. Burada da Yasmin'in peşindeki o kişiler, Yasmin ilk geldiğinde birilerinden kaçıyordu hatırlarsanız. İşte onlar acaba e, Yasmin'in başına bela oldukları zaman Cevriye'ye kötülük mü yapacaklar? Bakalım neler olacak, yine bununla ilgili konuşuruz. Hemen yorumlara yer vereceğim. Cevriye ne zaman doğuracak? Dilan'ın karnı büyüdü. <laughs> Aynen öyle. E, bakalım inşallah bir e, senaristler orada da bir saçmalamazlar yani. Dilbar seni çok seviyorum. Güzel Baran Dilan. Fırat gerçek bir Karabey olduğu kesin. Azade Hasan'a ne olursa olsun o bir Karabey dedi. Belki de Baran'ın bir halası veya amcası vardır. Bunu bilen Hasan ve Azade, Kudret'in oğlu değil de Fırat'ın annesi varmış. Kader Gül'e anlattı. Annesinden kopardılar dedi. Sanki Baran'ın bilinmeyen bir amcası var. Üvey bir amca hikayesi ortaya çıkabilir. Yani Azade'nin kocasının başka bir eşinden olabilir. Evet, e, önceki videoda bahsettim bundan biraz da. Hani bakalım ne, nasıl toparlayacaklar. İlk sezonda Dilan Ayten'in Kudret'e ördüğü yarım kalan atkıyı tamamladı. Hatırlayan var mı? Dilan Baran'a atkı örmeye başlamıştı. Yarım kaldı. Dilan bebek için örgü iplerini sandıktan çıkarınca Dilan bebeğine bu babanın atkısı, ona çok kızmıştım, yarım kaldı dedi. Bu sözler boşa yazılmadı. Baran babasının kaderini yaşayacak. Kudret de bunu söyledi. Dilan'ı ormanda ararken oğlum inşallah benim kaderimi yaşamaz dedi. Yeni sezon belki de Baran bir hastalık veya da sakatlık gibi bir şey olacak. Hasan Baran'ın çalışma odasında Baran'ın yurt dışındaki takım modelleri sipariş için telefon geldi. Baran Cevahir'in yazdığı mektubun üzerine yazıp not aldı. Hasan o işin peşinde, mektubu bilmeden alacak. Baran'ın odasından o mektup o mektubu Hasan alacak. Valla mektubu e, Dilan aldı arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Özetiniz için teşekkürler. Analiziniz mükemmel. Hasan'ın sonunun nasıl olacağını bilmiyorum ama bir an önce bedelini ödemeye başlamalı. Bu kötü karakterin bir sezon daha süreceğini düşünmüyorum. Dilbar biraz huzurun ve mutluluğun tadını çıkarmayı hak ediyor. Bu seri benim için zaten bir klasik demiş. Dilan'ın e, ve benim sonsuza kadar dünyaya <laughs> General Mobile'de <laughs> kaçırılması, Dilan ve Beni doğduğunda ölüyü diziden ayrılması, gülen bebek kaçırılması. Hülya, Hülya'cığım lütfen sen yorumu hangi dilde, hangi dilde yazıyorsan, Korece mi, Çince mi, İngilizce mi, Almanca mı, Özbekçe mi, hangi dilde istiyorsan yaz, çeviriyi biz yaparız. Gözünü seveyim. Çünkü olmuyor, sen yapınca farklı oluyor ve biz de anlayamıyoruz. Yorumunu da anlayamıyoruz, söylediklerini de anlayamıyoruz. O yüzden lütfen sen yorumu düzgün yap, biz onu çeviririz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum, iyi geceler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça